Isparta'dayız. iki Temmuz itibarıyla yakıt fiyatları otogaz on elli bir, motorun yirmi altı doksan dört, yirmi altı doksan dokuz, kurşunsuz yirmi beş kırk altı, yirmi beş elli üç. iki Temmuz itibarıyla bakalım eğer Shell istasyonuydu. Bugün yarın da Sakarya'dan baktıralım. Bugün yarın da Sakarya'dan baktıralım. Ee, Sakarya, Tüpraş'a daha yakın olan Sakarya ile Isparta arasında eğer bu gece zam gelmezse farkı kıyaslayalım. Evet, şimdi Bahçelievler Mahallesi'nden çıkıp Piri Mehmet, evet, bin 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 scooterlar her yerde, her şehirde moda oldu.